Hepinize yeni bir hiç maç oynamadan kahraman veya büyük usta olma videosuyla merhaba. Bu video çok kolay. En az beş dakikanızı alır kahraman veya büyük usta olmanız. Bunun için arkadaşlar şu galeriye giriyorum. Şöyle bir kahramanın hesabının S S'ini alıp şöyle kırpmanız lazım. Bir de kendi profilinizi alın. Bu yani sahte, ben bunu da yeni kendim yaptım. Şimdi göstereyim nasıl yaptığımı. Ben aslında gümüş birim. Şimdi nasıl yaptığımı gösteriyorum. Çıkıyoruz. Buradan Pixar'da indiriyoruz. Şu uygulama Play Store'da var. Açıyoruz. Açınca artı deyip kendi hesabınıza basın. Şöyle reklamı kapat. Girdiniz mi abi kendi hesabınıza? Şimdi ne yapıyoruz? Fotoğraf ekle. Sonra o kırptığımızı alıp ekle deyip şöyle küçültüyoruz. Her şeyi tam yerine koymanız lazım. Şöyle. Şöyle koydum. Az da ektireyim. Olmadı. Şöyle. Şimdi oldu işte, gördüğünüz gibi artık kahramanız. İsterseniz siz büyük usta bir hesabın yine S S'ini alarak yaparsınız. Yapıyoruz. Kaydet deyip kaydet. Galeriye kaydedildi. Çekiyoruz. Galerimizi açıyoruz. Gördünüz mü? Büyük ustasınız artık. Büyük usta diyorum, pardon, kahramansınız. Videom bu kadar. Videomu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.